Kızım telefonumun ekranını kırdın. Orayı sevdin mi? Ya. Ya Mia. Mia. Gel. Yakında sana ev alacağım. Karamla beraber iki katlı. Birinde sen kalırsın, birinde o, tamam mı? Mia. Gel. Korkuyorum senden ısırırsın diye bir. <laughs> Bak yaramaza bak bak. Bak. Oyuncak da alalım sana. Tık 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 tık. Çok yaramazsın. Çok yaramazsın kızım. <laughs> Kızım. Sen oyun mu istiyorsun ha? Ama ben oynamayı sevmiyorum ki. Hı? Çok küçük orası, gel. Hıh, kızıma beni. Yavaş, incitirsin bir tarafını. Dur. İlk geldiğin zaman çok usluydun. Ne oldu sana böyle birdenbire? Hı? Kız. Ey. Mia.